Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü de tadı da enfes olan kurabiyeler yapıyoruz.
Bugün sizlerle kahve yanı için minik minik görseli de tadı da enfes kıyır kıyır bir kurabiye yapacağız. İnanın bana inanılmaz lezzetli, inanılmaz kurtarıcı bir tarif. Atın buzluğa, misafiriniz geldiği zaman çıkartın. Oh mis gibi hazır. Daha ne olsun diyorum. Şimdi geçelim malzemelerimize. Bu kurabiye tarifi için gerekli olan malzemelerimiz 125 gram margarin veya 125 gram tereyağı, 1 adet yumurta, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı nişasta, yarım su bardağı pudra şekeri, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilin var. En sonda alabildiği kadar un ekleyeceğiz. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Öncelikle katı yağın oda sıcaklığına gelip iyice yumuşaması lazım. Şu şekilde. Sonrasında sıvı malzemelerimizi ekleyelim. Sıvı yağ ekledim ve yumurtamı ekliyorum. Önce bunları birbirine birazcık yedirelim. Sonrasında nişastamı ekliyorum. Pudra şekeri, kabartma tozu ve vanilini de ekliyorum. Yine karıştırıyorum. Güzel böyle yumuşak bir hamur olana kadar azar azar un ekleyeceğim. Şimdi biraz unumdan ekliyorum. Yoğurmaya devam. Evet, tekrardan un ekliyorum. Hamur toparlanmaya başladı. Biraz daha un ekliyorum. Hamurum iyice toparlandı. Bakın artık her yeri temizliyor. Yapışmamaya başladı. İyice kıvam aldı. Çok az daha un ekleyeceğim. Ama çok az. Bu kısımda ne çok katı ne de böyle hamuru birazcık cıvık bırakmayın. Yoksa kurabiyeleriniz yayılabilir. Çok az ekliyorum.
Hamurumu iyice toparladım. Şu an çok güzel görünüyor. Artık un eklemesi yapmayacağım. Şöyle bakabiliriz. Bakın. Hiç yapışmıyor elinize. Yumuşacık bir hamur. Hatta şöyle yuvarladığınızda pürüzsüz bir kıvam aldığında hamurumuz tamamdır. Şimdi en sevdiğim kısma şekil vermeye geçiyoruz. Şimdi bu kısımda hamurumu 3 parçaya bölüp bir kısmını damla çikolatalı, bir kısmını tarçınlı, bir kısmını da benmari usulü eritilmiş çikolataya batırmayı düşünüyorum. Bu kadar çikolata için yeterli olacak sanırım. Şöyle de bir kısım tarçınlı, bir kısım damla çikolatalı olacak. Hamurla oynaması çok zevkli, bir nevi terapi gibi. Zaten tarif enfes oluyor, mutlaka denemelisiniz. Şimdi kurabiyeleri eşit parçalara bölmek için bu şekilde uzunlamasına yuvarlıyorum hamuru. Sonra parmak çizgime kadar boyutunu o şekilde ayarlayıp böyle küçük parçalara bölüyorum. Yani göz kararı eşit olsun diye minik parçalara böldüm. Kurabiye hamurumu yuvarlıyorum. Şöyle hafiften bastırıp tepsime alıyorum. 3 parçaya böldüğüm kurabiye hamurumun 2 parçasını eşit parçaya bölüp yuvarladım. Yarısını tarçınlı yapacağım, yarısını da damla çikolatalı yapacağım. Şimdi son kalan parçayı da parçalara ayırdım.
Şu şekilde yine yuvarlıyorum. Bu sefer sadece keseceğim. Uzun uzun kalsın istiyorum. Yine boyut olarak elinizi kullanabilirsiniz. Şu uzunluk iyi sanki. Evet. İlk parçayı kestikten sonra da kullanabilirsiniz. Şöyle. Kurabiye hamurlarım hazır. Şekil verdim, tepsime dizdim. Şimdi son olarak damla çikolatalı yapacağım. Yarı parça hamuruma üzerine damla çikolataları ekleyeceğim. Şöyle tam ortasına şöyle bırakıp şöyle bastırın. İçine girsin. Bu şekilde. Kurabiye hamurlarıma şekil verme işlemlerini tamamladım. Siz bunları yaparken fırınınızı 190 derecede alt üst ayarda önceden çalıştırmayı unutmayın. Şimdi fırına gidiyoruz. Fırınınızın ayarına göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. 10-15 dakika arasında pişeceklerdir. Hadi bakalım. Kurabiyelerim fırından çıktı. Şöyle alayım. Hemen tarçınlı olanları sıcak sıcak harcın içine atacağım. Burada ne var? Tarçın ve pudra şekeri var. İyice karıştırdım. Hemen sıcak sıcak kurabiyelerimi alıyorum ve buluyorum. Şöyle hemen. Ben mari usulü erittiğim çikolatamın içerisine birazcık süt ekledim. İyice karıştırdım. Şimdi hızlıca kurabiyelerimi çikolataya batırıp yağlı kağıdın üzerine alıyorum.
Kurabiyelerim hazır. Damla çikolatalı, tarçınlı ve çikolatalı olmak üzere tek kurabiye hamurundan 3 çeşit kurabiye yaptık. Kahve yanına mis gibi oldular. Sizce de enfes görünmüyorlar mı? Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Geri dönüşleriniz benim için önemli. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.